Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bim'den aldığım birkaç ürünü inceleyeceğim. İncelememize başlayalım. Önce şundan mı başlasak? Dynamic YouTuber Stand. Şurada şey belirtiyor. YouTube, Facebook, Instagram çekimlerinde kullanabilirsiniz diyor. Şurada özellikleri yazıyor arkadaşlar. Ön yüzeyinde de aynı özellikleri yazıyor. 3 farklı şekilde yanabildiğini belirtiyor arkadaşlar burada. LED ışığın olduğu bölüm farklı. Bir telefon tutturma bölümü var. Şimdi açıp bakacağız. Evet, bir ışığımız oldu. İçindeki parçalar da şu şekilde arkadaşlar. Şu telefon tutucusu. İlk kötü bir ışığımız oldu arkadaşlar. Şimdi bunu yakayım. Bakalım nasıl bir etkisi olacak. Açıyorum arkadaşlar. Bayağı aydınlatıyor. Aydınlatması gayet başarılı gözüküyor arkadaşlar. Burada ışığı kısıp açabiliyoruz şu şekilde. Kumandası var arkadaşlar. Kumandası üzerinden artı ve eksi tuşlarıyla ışığın şiddetini ayarlayabiliyoruz. Şu anda en düşükte. Şimdi yükseltiyorum ışığı. Şu anda en yüksekte. Yeterli bir aydınlatması var bence. Şimdi de modlarını değiştireyim. Bunda sade beyaz ışık yanıyor. Bunda sade sarı ışık. Bunda da sarıyla beyaz ışık beraber yanıyor. Karıştırdım lan. Bu sarı ışık, sarıyla beyaz, sade beyaz ışık. Beyaz ışığı kullanalım biz en iyisi. Şöyle ayarlayayım bir de. Gölgeler biraz kaybolsun. Biraz küçük ama boyutuna göre gayet yeterli aydınlatma sağlıyor. Videonun bundan sonraki kısmı biraz kaliteli olacak arkadaşlar. Telefon tutucusuna bakalım. Işık tek bir açıda olduğu için biraz gölge olabiliyor aşağıda. Bunu sevdim ya, bir tane daha alacağım bu ışıktan. Tabi bulursam BİM'lerde. Şurada bandı varmış. Arkadaşlar, BİM'e bir tane drone da gelmişti. Drone'u almadım. Şimdi o drone ile ilgili internette bir sürü video var zaten. Bir de BİM'e gelen dronlara eskisi gibi rağbet yok herhalde. 4-5 tane BİM gezdim. Dronlar duruyordu yani, kimse almamıştı.
Bu ışığın telefon tutucusu da karıştırdım ya. Bu da telefon tutucusu. Şurada düğmesi var arkadaşlar. Şöyle. Düğmesine bastığınız zaman çat diye açılıyor böyle. Kapatmayı da şu şekilde bastırarak yapabiliyoruz. Önce şunu takıyoruz şöyle arkadaşlar. Sonra kırmadan bağlayabilirsek. Arabanın torpidosuna yapışabilecek mi? Ben onu çok merak ediyorum. Deneyeceğim şimdi. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Şuradan tek kademeli olarak uzanıp kısalabiliyor. Sıkıştıralım yine. Şimdi dijital göstergeli termosumuza bakalım. Göstergesi şu anda 17 derece gösteriyor. Söndü. Dokunmatik dokunduğunuzda çalışıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Şu anda 17 derece gösteriyor. Şöyle ürünün özellikleri var üstünde arkadaşlar. Sıcak, soğuk, paslanmaz çelik, Smart LED gösterge, çift katmanlı yalıtım. Kullanabileceğiniz alanları göstermiş burada. Termosu açalım şöyle. Süzgeci de var arkadaşlar şöyle. Çay koyduğunuz zaman bunu çıkartıp üstte kalan demi dökebilirsiniz yani. Kullanma kitapçığını içeri koymuşlar. Bir tık kısayım ışığı. Buna su koyup deneyeceğim arkadaşlar. Tek kişilik 2 bardak kahve veya çay koyabilirsiniz. Büyük su bardağından. Şimdi Gamepad'e bakalım. Daha önce de bir tane almıştım da o hiç kullanışlı değildi. Bundan biraz ümitliyim ama. Arkadaşlar, Gamepad şu şekilde. Aşağı arttırdım yine. Daha önce bunun fanlısını almıştım ama fanlıda 2 tane kontrol tuşu vardı. Bunda 4 tane var. Bu biraz daha kullanışlı gibi. Tuşun biri takıldı, gelmiyor lan. Bunun sıkıntısı küçülüp büyümüyor arkadaşlar. Bunu büyütüp küçültemiyorsunuz. Standart bir boyutta bu. 4.7 ile 6.5. Arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şu gamepad'i de çekilişle birine hediye mi etsem, ne yapsam ya? Kullanmam büyük ihtimalle bunu da.